Evet, gelelim. Tekrar edecek alanlar bunlar. Tekrar ediyor. Yok. Tekrar ediyor. Yok. Bu row sonu noktayla belirtmişler. Böyle belirtmişler. Ben bazen sharp'la belirtiyorum. Önemli değil. Dolar Ares başarı profil dolar MySQL I query select yıldız from profil where profil başarı eşittir bir, limit üç, order by rand diyebiliriz. Mesela bu, ben başka bir şey göstermek isteyeceğim burada. Burada sıra, yerleri değişecek sadece ama başka bir şeyde de bu kullanılabiliyor. Evet, şimdi bu böyle. Dolar row rs başarı profil eşittir dolar rs başarı profil fetch object. Evet. Resimden başlayalım. Hmm, profil resim. Birincisi bu. Ad nokta boşluk boşluk nokta soyad. Buraya detaylar diyelim. Başarı öyküsü diyelim. Bir şey olmayacak ama burada şimdilik I D'sini yazacağım. <clears throat> I D'sinden gideriz. Profil I D'den buradan bir şeyler ileride gider. Evet, bu bu. Ama bu tabi böyle olmayacak. Do while içinde olacak. Do diyeceğiz. Ve burası while'da tekrar edecek. Kopyalayalım.
While diyoruz. İçine bunu atıyoruz. Noktalı virgülü kaldırıp noktalı virgülü buraya yazıp cümleyi sonlandırıyoruz. Bu row, bu burası. Bir dakika. Row'un sonu var. Bunun sonu yok. O zaman onu yapmamız lazım. Evet, şimdi buranın düzgün çalışmasını umut ediyoruz. Ad soyadlarıyla birlikte. Call to num object fetch seksen iki. Dikkat etmediğimiz ne var? Ee, order by rand limit üç. Profil başarı diye bir alan yok mu? Olmayabilir. Başarı profili varmış. Neyse. Önemli değil. Gördüğünüz gibi aynı şey düzgün bir şekilde karşımıza geldi. Bill Gates, Oktay Sinanoğlu, Steve Jobs şeklinde geldi. Şimdi şu dosyaya geleceğim. Marketingten sonraki alan bu burası. Hmm, row burada, bu bunun sonu. O yüzden bunların hepsi tek bir alanın içindelermiş. Benim şurada yaptığım yanlış bir şey oldu. Buradaki kapatma, buru kapanmıyor. Bu açık aşağılarda da devam ediyor. Star Features dediği şey her yerde devam ediyor. Şimdi düzelmesi lazım. Evet, bakın düzeldi. Şimdi bakın, dediğim gibi her açılışında ayrı vatandaşlar, ayrı ön-, ünlüler, ayrı kişiler gelecek. Bu şekilde başarı öyküsünü, e, göstermiş olacağız. Farklı bir durum. Bu burada çalışıyor. Her şey yolunda. Şunları biraz lorem ipsum'lardan atalım. Banner'lar çok sade durdu. Açıklamalara geçelim. Buna da biraz lorem ipsum nokta lorem ipsum lorem ipsum. Çok da olmasın. Üçüncü satırına gerek yok. İkinci satır yeter. Evet, şimdi bakalım. Bu nasıl? Bu burada. Bu burada. Bu burada. Evet, fena değil. Bunların tabi altta olması lazım butonun. Bunların belli bir görselliği gerekiyor. Bu resmin fazladan büyümesi de iyi bir şey değil. Buralar normal ama buraya geldi mi bu, bunun bu şekilde olması istemeyeceğimiz bir şey. Bunu nasıl önleyebiliriz? Şöyle bir göz atalım. Profil resim değil, yukarıdaki alanda olması lazım. İmajın, resmin hiçbir yüksekliği, genişliği yok. Width yüz mü desek? Width yüz çok az olur. iki yüz. iki yüz dersek.
Hidden X S extra small'da gösterme dersek direkt ismi karşımıza geliyor. Bunun burada olması bir şanssızlık bence. X S'te on iki dersek, X S'te böyle dersek, hidden, hidden X S demesek extra small'da şimdi nasıl olur bir bakalım. Bu yukarıdan başlama eğilimine gidiyor. Ee, burası ile ilgili bir sıkıntı. Menü gizlendiği için olan bir durum var burada. Neyse. Menü gizlendiği için burada farklı bir davranış sergiliyor burası. Bu hidden X S olarak kalsın.